Boşanalım Haluk. Şimdi haber bu. Yani Akit gazetesi aile diyor, toplum diyor, birey diyor, Hürriyet gazetesi boşanalım diyor. Diyor mu Ali İhsan Bey? Yoksa bunu hayır öyle okuma Fatin Dağıstanlı, bunu daha düzgün okuyabilirsin diyebilirmiş. Şimdi hemen evet verdin, güzel güzel öyle verdin, tamam. Ben hemen okuyacağım. Şimdi Kanal D'nin en sevilen dizilerinden Çocuklar Duymasın'dan, bakın Çocuklar Duymasın'dan boşanalım Haluk'a geldiler mi acaba, ya da ben fazla mı paranoyaklaştım? Söz sizin Ali İhsan Bey. Yani bugün bu gazeteyi okuyanlar ya da akşam evinde bu diziyi izleyenler evlerinde oturdukları zaman, yani evlerindeki tartışmadan boşanalım noktasına gelirlerse mi, yoksa gelsinler diye mi Hürriyet gazetesi bu haberi böyle vermiş? Şimdi ne tartışıyoruz biz? Birazcık daha açmaya çalışıyorum konuşurken, zihin dağarcığınız biraz daha şey yapsın.
Vallahi <clears throat> çok, çok fazla şey yapmamıza gerek yok. Her gün yaptıkları haberlerin bir tekrarını, bir algı operasyonunu yapmışlar. Dediğiniz şekilde yorumlamak mümkün tabii. Yani boşanalım Haluk, bir aile birlikteliği içerisinde bir aile dizisi gibi gündeme gelmişti. Ta benim hatırladığım 10, 12, 15 yıl öncesinde olan bir dizi. Sonrasında bir ara kaybolmuştu. Tekrar yeni bölümleriyle karşımıza çıkmıştı. Bir aile içerisinde geçen olayları halkımızın önüne getiriyordu. Şimdi o aile içerisindeki bir kadın, bir koca ve anne babalar da zaman zaman dizinin içerisinde rol alan bir görüntüden boşanalım Haluk şeklinde bir başlık çıkartılıyorsa haliyle boşanmayı normalleştiren bir yayın diye bakarız. Bakabiliriz en azından. Ama gazetelerdeki diğer haberlerde boşanma yanlısı haberlerin yanında bu biraz devede kulak kalır.
Evet ama bir yastıkta 50 yıldan nereye getirdiler? Şimdi ondan sonra da Akit feveran ediyor. Akit feveran edince de niye feveran ediyor diye. Yani şimdi bu habere Aile Bakanlığı'nın itiraz etmesi gerekir mi sizce? Etmesi etmemesi mi gerekir? Ya da bir basın özgürlüğü var. Bu basın özgürlüğü çerçevesinde böyle bir başlık kullanılabilir noktasıyla mı hareket ediyor?
Yani Aile Bakanlığı daha ciddi işlerle uğraşması gerekir ama dizinin içerisinde ciddi bir şekilde Olay o yöne doğru götürülüyor ve boşanmayı teşvik edecek bir anlam çıkıyorsa o zaman tabii ki Aile Bakanlığı'nın olaya müdahil olması gerekir. Ama şöyle bakıyorum ben şimdi 8 Mart'taki olaylarla ilgili olarak aradan geçmiş şurada 5 gün olmuş, 6 gün olmuş, Aile Bakanlığı tek bir kelimeyle bir açıklama yapmıyor. Orada yapılan, taşınan pankartlar var. Aileniz bassın diye, hem de başörtülü bir bayana taşıttırılan bir afiş var. Aileniz bassın diyor. Aile kurumu sebebiyle bir bakanlık teşkil ettirmişiz. Anayasaya madde konulmuş ki o maddeye konulması da AK Parti iktidarı döneminde konulmuş bir madde değil. Ta çok eski yıllarda anayasaya girmiş bir madde. Toplumun temeli ailedir deniliyor. Geliyoruz burada aileyi bozmak için orada 8 Mart Kadınlar Günü adı altındaki etkinlikte aileniz bassın deniliyor. Burada boşanalım Haluk diye boşanmayı normalleştiren bir yayın yapılmak isteniyor. Belki dizide daha vahimi vardır. Yani burada Hürriyet'te verilen başlık çok daha masum da kalıyor da olabilir. Dizide belki o boşanma noktası daha da agresif bir şekilde de dile getiriliyor olabilir. Tabii işin doğasına da aykırı. Ben biraz da düşünüyorum şu an. Eğer boşandıkları takdirde ne olacaktır? Dizi bitecektir. Ama bunlarda tabii malzeme çoktur. Boşanırlar. Boşanmış şekilde evlilik kurumu olmaksızın hayata devam ederler. Aynı evde de devam edebilirler. Altlı üstlü de devam ettirebilirler. Dolayısıyla evlilik kurumunu bir anlamda gözden düşürmeye yönelik olarak algı operasyonları olarak yorumlayabiliriz.
Evet ama yani haberin veriliş biçimi bana çok ilginç geldi. Bu arada bu diziyle ilgili de sürekli FETÖ'nün subliminal mesajlarının verildiği dizi olduğuna dönük bir kanaat zaman zaman dile getiriliyor.
Bir seferinde zaten FETÖ'nün bir kitabı da yani çaktırmadan bir yatak odasındaki kütüphaneye konulmuş bir kitap gibi çaktırmadan gösterilmişti. Arkasından deşifre edilince ya işte gözümüzden kaçmış oradaki bir kitabı koymuşuz oraya vesaire şeklinde açıklamalar yapıldı. Ciddi eleştiriler gelmişti o tarihte. Ama dediğiniz gibi bütün yapımcılar, bütün dizi filmlerine bir şekilde FETÖ o eski yıllarda, 2010'lu yıllarda etki etmiş. Kendisileri zaten Samanyolu televizyonunda dizi noktasında gerçekten Amerika'dan da anladığım kadarıyla profesyonel destek alarak, o konudaki uzman kişilerden destek alarak gerçekten halkın büyük bölümünün izlediği dizilere imza atmışlardı. Bu şekilde de tabii kendileri dizi çekerken öbür dizilere, bir anlamda rakip olacak noktadaki dizilere de bir şekilde etki etmişlerdi. Burada da son günlerde var mıdır yok mudur son haftalarda bilemiyorum. Pek izlediğim bir dizi son yıllar için söylüyorum ama çok eski yıllarda Biraz daha düzgündü. Yani 2000'li yıllardan bahsediyorum. 2005'lerden, 2006'lardan.
Yani TGRT'de yayınlandığı yıllarda. O yıllarda sanki TGRT'de yayınlanıyordu. İlk çıkış noktası orası diye hatırlıyorum ben.
Tam hatırlayamıyorum.
Yani
Ben TGRT'de değildi diye hatırlıyorum.
daha böyle şey
Aile kurumu önceleniyor gibiydi.
önceleniyordu.
Şimdi geldiğimiz noktada boşanma, giysiler, kıyafetler zaten bir absürt noktada. Oynayan şahıslardan özellikle bayan zaten kamuoyundaki takdimi tamamen müstehcen bir kimlikle sürekli gündem olan bir bayan. Dolayısıyla bu çerçevede şimdi boşanalım Haluk noktasında da ben boşanmanın da bir şekilde izleyiciyi çekmek için yapılan bir atraksiyon olabileceği düşüncesi.
İşte öyle değil işte. Öyle değil Ali İhsan Bey.
Evet.
Bu işte öyle bir şey değil. Öyle bir şey olsa bugün Hürriyet gazetesi bunu birinci sayfasına bu şekilde koymaz. Ve niye? Yani çekmek için, yani diziye ilgiyi çekmek için illa aile kurumuna saldırmak mı gerekiyor?
Ama yani 15 yıldır, 16 yıldır devam eden dizide artık her konunun suyu çıktı demektir. Ne yapacaksınız? Değişik bir görüntüyle.
O zaman 30 yıldır evli kalanlar ne yapsın Ali İhsan Bey? 30 yıldır evli, 40 yıldır evli, 50 yıldır evli.
Ben onların savunmasını yapmak için söylemiyorum.
Hayır yani suyu cılkı çıkar yani.
Bunlar şimdi sürekli, sürekli izlenmek istiyorlar.
Evde de cılkı çıkar bu.
Sürekli reyting rekorları kırmak istiyorlar. Dolayısıyla ne yapmaları gerekir? İşte böyle Hürriyet ki Kanal D'de zaten Hürriyet grubunun aynı televizyon kanalı, aynı gruba bağlılar. Dolayısıyla o çerçevede bir dikkat çekici bir senaryoyla tekrar izleyiciyle buluşmak istiyor olabilir.
Ama yanlış. Yani yanlış, yanlışın üzerine bir yanlış daha. Çünkü şundan dolayı bunlar o kadar önemli ki, bu ayrıntılar o kadar önemli ki maalesef dikkatimizi çekmiyor. Dikkatimizi çekmediği gibi üzerine kafa yormuyoruz. Üzerine değerlendirme yapmıyoruz. Bizdeki Kültür Bakanlığı da yapmıyor, Turizm Bakanlığı da yapmıyor, Milli Eğitim Bakanlığı da yapmıyor, Aile Bakanlığı da yapmıyor. Ve sadece sıradan olaylarla ilgilenerek günü kurtarıyoruz. Yani bugünün en önemli haberi, bakın en önemli haberi Hürriyet'teki boşanalım Haluk başlığı. Bakın en önemli, üzerine bugün belki 31 Mart seçimlerinden daha fazla kafa yormamız gereken bir anons bu. Yani sıradan bir şey. Şimdi ben şuna hep inanırım zaten. Hürriyet gazetesinde hiçbir şey, hiçbir şekilde hiçbir sayfaya konmaz.
Yani her şey ölçülür, biçilir, hesaplanır ve yani bunun kenar açıları belirlenir. Bütün değerlendirmeleri yapılır. Ondan sonra getirilir, birinci sayfaya konur. İşte bu haberde böyle haberlerden birisi. O yüzden de bazılarının dikkatli olması,
Belki de toplumun aynası oluyor. Şimdi geçen hafta burada tartıştık. TÜİK'in açıklamalarına göre, tespitlerine göre 550 bin son yılda, 2018 yılında yanılmıyorsam evlenme var. 500 bin küsur. Öbür taraftan boşanma ise 140 bin. Evlenme sayısı azalıyor gittikçe, boşanma sayısı ise artıyor. Şimdi bildiğim kadarıyla o Fethullah'ın kitabını yatak odasına koyma şeklindeki o subliminal mesaj noktasında ben yönetmeni dikkatlice izlemiştim. Acaba gerçekten bir mesaj vermek için mi yapıyor acaba? Bir bağlantısı var mı FETÖ'yle diyerekten. Gördüğüm kadarıyla, röportajlardan okuduğum kadarıyla gerçekten toplumu gündemini takip eden bir kişi. Toplumu okuyor. Bir hafta önce bakın boşanmayla ilgili haberler çıkınca, boşanmanın yükseldiğine dair bilgiler çıkınca hemen kamuoyunun gündemindeki konuyu alıp diziye geçirmiş diye ben bakıyorum.
iyi niyetli davranıyorsunuz.
Ben iyi niyetli ne kadar olursa olsun sonuçta böyle bir şeyde aslında evlenmeyi teşvik edecek şekilde, boşanma eğer çoğalıyorsa bunu rehabilite edecek ve toplumu boşanmadan uzaklaştıracak şekilde bir bakış açısıyla dizinin çekilmesini öneririm, düşünürüm. Ama kendisinin büyük ihtimalle onlar paraya bakarlar, onlar izlenmeye bakarlar. Toplumun ahlakı, toplumun temeli ahlakmış, böyle dertleri olmayacağı için gündemi takip etmiş. Demiş ki bugün itibariyle gündemde boşanmaların arttığına dair reytingler var. Dolayısıyla biz boşantalım bu çiftleri, sonra tekrar evlendiririz. Nasıl olsa bizim elimizde bunlar diye düşünmüş olabilirler.
Evet. Hemen <clears throat> şimdi gazete o. Bu da ilavesi.
Evet.
Ali İhsan Bey. Yani buraya koydun tamam, bak ben itiraz etmedim. O sizin söylediklerinize itiraz etmedim. Bakın buraya koyduk. Yaklaş yaklaş yaklaş. Haluk ve Meltem boşanıyor. Orada boşanalım Haluk. Burada boşanıyor. Şimdi yani bu, ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani hem gelenekçi, hem görenekçi, hem yerli, hem milli olacağız. Hem İslamcı, hem ümmetçi, hem milliyetçi olacağız. Hem vatanperver olup, vatan söz konusuysa gerisi teferruat diyeceğiz. Ama vatanın en temel direklerinden birisi aile kurumuna Ve bu aile kurumunun en temel direklerine saldıracağız. Şimdi bunu yapmayacağız. Niye? İşte bu gazeteler İsrail'den besleniyor. İşte bu gazeteler Batı'dan besleniyor. Şimdi bunu anlatmamız lazım bizim. Bunu anlatmamız lazım. Ben zaman zaman anlatıyorum. Ya öyle muhafazakar gazetelerde, öyle muhafazakar internet sitelerinde, öyle muhafazakar televizyonlarda öyle haberler izliyorum ki. Kaynak neresi biliyor musunuz Ali İhsan Bey? İsrail. Ya şimdi buna itiraz etmeyecek miyim ben?
İtiraz etmemiz gerekir. Hatta yani sadece bu boşanma kelimesinin geçtiği haberlere değil, bilinçaltına onu yerleştirecek, işte kadının ekonomik özgürlüğünü kazanmadan başlayın. Efendim boşanma da hak değil midir kardeşim? Anlaşamadık, hadi ayrılıyoruz. Ne var ki bunda? Ortada iki tane çocuk var. O çocuk ne olacak? O çocuğun gelişimi ne olacak diye sorduğunuzda işte bakarız ederiz diyerekten gündemden kaçacak şekilde cevaplarla olaylar kapatılıyor. İslam dini bu konuda ne diyor? İslam dini en sevimsiz helal boşanmadır diye hadis-i şerif var. Biz bu şekilde bu başlıkla bakıyoruz ama Türkiye'de yıllarca Katolik İtalya'nın boşanma sistemi getirilmiş. 1926'lardan ta 1970'li yıllara kadar boşanma neredeyse yasak bir hale getirilmiş. Bir şekilde 10 yıl, 15 yıl birbirini görmeyen eşler bile boşanamaz hale gelmiş. Olayın bir ucuna kaçmışız. Sonrasında geldiğimiz yeni sistemde ise artık boşanma medyada, sosyal medyada, diğer televizyon ekranlarında her gün sabahleyin evlenip akşamleyin boşanan çiftlerden bahsediliyor ve normalleştirilmeye çalışılıyor. Halbuki bakıyorsunuz şimdi mesela Hürriyet'in, benim şu an aklıma geldi, patronu, yıllarca patronluğunu yapan Aydın Doğan evli, boşanmamış. Çocuklarına bakıyorsunuz, evliler, boşanmamışlar. Hayatlarında bir tane, bir aile, 4 tane kızı var. Kendisini de kattığımız zaman 5 tane aileden bahsediyoruz. Hiçbiri boşanmamış. Geçiyorsunuz şimdi yeni sahibine, Demirören'e, vefat etti yakın tarihte. O kişi de vefat eden esas patron da aile kurmuş ve ailesini devam ettirmiş. Ama geliyorsunuz gazetelerinde, televizyonlarında sürekli boşanma, kadının özgürlüğü, ekonomik özgürlüğü, erkek isterse işte şunu da yapar, bunu da yapar. Ufak kaçamaklara kadınların da sessiz kalması gerekir şeklinde algı operasyonları. Tabii ki bunların bir anlamda dışarıdan kaynaklı olduğunu da kabul etmemiz ve kamuoyuna da takdim etmemiz, bilgilendirmemiz gerekir.